Evet arkadaşlar. Bugün yine 403'ü görmeye geldik. Bakalım bizden sonra neler olmuş, neler değişmiş. Ama şimdi şöyle yapalım. Şöyle geçelim. Bakalım ustamız içeride mi? Serkan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. 403'ü merak ettik. Son değişiklikler ne oldu? Onu görmeye geldik.
Yani sizden sonra neler yapıldı?
Evet. Herkes onu soruyor çünkü. Hadi başlayalım mı o zaman?
Çıkma duvarımızın üstündeki açık alanının yalıtımını ve dış cephe kaplamasını yaptık.
He,
O yapmış olduk. Balkonumuzda yine aynı dış cephe duvarı yapılmamıştı. Onun iç yalıtım ve dış kaplamasını yaptık.
Evet, şöyle bir bakalım o zaman. Şurada, şurada duvar var değil mi şimdi bir saniye? Şöyle balkonumuzu, iç duvar dediğiniz şurası oluyor yani.
Aynen, yani şu geçen geldiğinizde burası açıktı mesela.
Burayı kaplamasını yaptık. Tamam.
İşte onun kaplaması yapıldı. Balkon zemin kaplamasına geçilecek. İşte onu
Evet, oraya bir zemin olacak. Tamam, güzel.
Bugünlerde onu da yapmış olurum.
Tamam.
İçeri girdiğimizde, geçen geldiğinizde zaten şey görmemiştiniz. Orayı biliyorsunuz. Çıkma bölümümüzün tavanı bitmemişti. Onu bitirdik. Tavanda ahşap kaplamamızı bitirdik. Macunumuzu çektik. Biraz zımpara işimiz var.
Evet, çok
Kalırsa tekrardan bir daha bir ince macun geçeceğiz. Boyaya veya kaplamaya hazır hale gelmiş olacak. Şimdi
Şu hocam, bu niye bu? Şu an burada ortada duruyor.
şöyle, biz mutfağımızı, mobilyamızı MDF'den yapacaktık. Ama yaptığımız bir araştırmaya ve önerilere bakaraktan karar değişikliğine gittik. Su kontraplağından, marin su kontraplağından yapacağız. Yani bunu teknelerde yaygın kullanılan bir malzeme. Zaten olması gereken oymuş. Aldığımız, yaptığımız araştırmalara göre değişikliğe gideceğiz. Bunları iptal ediyoruz. Yani mobilyada marin su kontraplağı kullanacağız.
Evet.
En iyisi hangisi onu yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi salonu mu büyütelim? Hadi salonu büyütelim.
Şu an kapımızı kapatabilirsek.
Bir saniye. Gülden, kapıyı kapatabilir misin? Tatlım. Tamam, onun için şey yapacağız. Şu an salonu bir yere yerleşmiş gibi büyüteceğiz.
Ya burada Buzdolabımızın yerini değiştirerekten mutfak tezgahında bir uzatma yaptık. Aynı şekilde bir de banyomuz biraz genişlemiş oldu. Yani proje içinde proje değişikliğine gitmek zorunda olduğumuz anlar oluyor.
Arka tarafa gelebilirsiniz bu şekilde. Bu tarafa doğru gelebilirsiniz.
Şeyde şimdi ne oldu?
Yani şu an bir daha bir geçen geldiğimizde daha bir <laughs> karmaşık, daha bir karışık bir haldeyiz değil mi?
Açıl. Yani evet öyle gözüküyor ama biraz da toparlanmış. Duvarlar falan gelmiş yerine.
Ya el aletlerinin, takımların hepsinin artık gözümde önünde olmasını istiyorum. Ondan biraz kalabalık olacak artık.
O çok güzel. Bakar mısın bu arkadaşlar tam bittiğinde bu zemin, bak şöyle ayağımla göstermeye çalışayım size. Bu zemin böyle geçişte birebir olacak.
Şimdi yatak odasını açalım.
Yatak odasına geçelim mi?
Orayı da
Buradan mı? Buradan mı gösterelim? Nereden gösterelim? Buradan gösterelim mi? Hadi buradan gösterelim. Bakın balkondan oraya geçiş olacak. Yatak odasına geçiş olmayacak ama değil mi? Orasının kapısı olmayacak. Şimdi onu ayarlarken ben de şurada bölümü anlatayım size arkadaşlar. Şoförün olduğu yerden salona giriş olacak bu şekilde. Buraya geldiğimizde şurada mutfak başlayacak. Buraya kadar mutfak olacak. Yanlışım yoksa öyle mi?
tabii o motorun kablosunu devre dışı bırakmıştım ya. Çalışma yapıyoruz. Elektrik kablosu çalışması yapıyoruz.
Tamam. Şurası buzdolabı olacak şurada. Burası işte yine salonumuzun komple koltuk vesaire. Şuradan kapı yaptık. Buradan balkona çıkış olacak. Yani şurası düzlenecek, kapı olacak.
Hayır. Ya buradaki buzdolabımızı buraya konumlandıracağız.
Evet.
Buzdolabını konumlandıracağız. Buzdolabından kalan alanı biraz banyoya vereceğiz. Biraz tezgahımızı uzatmış olacağız.
Tamam. İçeri doğru gidelim mi? Ne var mı şu?
O tarafı dediğim gibi şeyi
Ama şu an bu hem burayı anlatalım. Burada buraya ne mesela burada ne olacak?
burada şimdi bizim burada çamaşır makinemiz ve kurutma makinemiz altlı üstlü düşündük. Burada bir mobilyayla bu dekore edilecek.
Tamam.
Tezgahımızı, lavabo ve tezgahımızı burada oluşturacağız. Yani geniş, uzun bir lavabo tezgahımız olabilecek.
Lavabo anladım.
Hemen sağ tarafımıza baktığımızda duş ve klozet kısmımızı bu duvarda oluşturacağız.
Anladım.
Yani biz buradan salon ve mutfağımızdan banyoya girmiş gibi yapacağız. Gireceğiz. Koridor, ayrıyetten bir koridor kullanmıyorum.
Yani kapı olacak sadece galiba girişlerde. Buradan kapı.
Çift taraflı kapı olacak her iki bölüm arasında. Buradan da yatak odasına devam etmiş olacağız.
Tamam. Yatak odası zaten büyüyecek. Onu da çıkıntı.
Şu an yatak odasının şeyini açamıyorum.
Tamam.
Şu an kablosu takılı değil. Elektrik çalışmaları olduğu için.
O zaman şöyle yapalım. Ben videoyu kapatayım.
Evet.
Bir de dışarıdan görünümüne başlayalım.
Evet, aynen.